Hocam bu Türkiye'nin 100 yılı devletin devamlılığı meselesi. Onunla başlayacağız herhalde.
Şimdi 2800 yıllık bir döneme geri dönelim. Tomris Hatun'a.
Ho, başa döneceğiz bir de.
Yani milattan önce 800'e. Tomris Hatun'un yapmış olduğu devlete, Ahamenişlerle olan mücadelesine. Peki aynı dönemde kim vardı?
Kim vardı?
Akatlar, Elamlılar, Hititliler, Mısırlılar. Şimdi kim var? Hangisi var? Hiçbirisi yok. Biz hala varız.
Türkler var. Hafıza yeniden başlıyor. Özel bir stüdyo kurduk Hafıza için. Her cuma günü saat 21'de canlı yayında karşınızda olacağız. İbrahim Ufuk Kaynak Hoca'yla. Hocam yine izleyicilerimiz, özellikle gençler kağıdı kalemi alsınlar mı ellerine? Not almak için.
Zaten almışlardı, biliyor musun?
Evet.